Bu ürünler kalıcı değil ama ben bugün bunlarla makyaj yapacağım. NYX'in Bare With Me serisi bir saat içinde hemen gidiyor yani ürün. Günlük makyajlarımda kullanıyorum. BB krem kullanacağım. Bir diğer kalıcı olmadığına inandığım, şöyle kalıcı değil aslında. Gözeneklere çok fazla doluyor. Cilde oturmadığından da dolayı caking görüntüye yol açmaya başlıyor ve ara ara pul pul dökülmeler oluşuyor. NYX'in turuncu olan rengi yarım saat sonra ürün kendini yok etmeye başlıyor. Far olarak kalıcılığına inanmadığım Natasha Denona'nın bu ürünün kalıcılığını inanan insanlara hayret ediyorum. Ki bu mini boyları büyük boylarına göre kat ve kat daha iyi. Maskara ile kaş sabitlemeyi atlayacağım çünkü elimde kalıcı olmayan yok. <laughs> Göz kalemi olarak da L'Oreal'in Paradise serisinin allıkta çok zorlandım arkadaşlar. Hem sevmediğim Maybelline'in Sun Kisses uygulayacağım. Bakar mısın? Bayağı dövüyorum yani, anca yayılmayı sağlıyorum. Kalıcı olmayan bir dudak kalemi Deborah'nın NYX'in bu Smushy Matte Lip Balm'larından bir önceki videolarda size anlatmıştım. Kalıcı olmayan bir gloss Tarte'ın Lip Plump'ları. Tipine bakın. Şimdi bu makyaj kalıcı olmayacağı için bir fixleyeyim ki biraz daha kalıcılığı artsın. Kalıcı olmayan malzemelerle günlük makyajımı yaptım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Kocaman sevgiler.